Doğuş, inanılmaz bir yaşanmışlıklarım var. Ben şeyi merak ediyorum. Seni de kaç 30 yıldır tanıyorum. Şöyle bir şey, kendi kafanda bazı şeyleri ayırt ederken bunun artısını eksisini düşünüyor musun? Mesela sevgisiz büyüdün, eşinle ve çocuklarınla konuşurken o sevgi olayını daha farklı yaşıyor musun? Ya da tam tersi eksi ve artıya getiriyor musun yaşadıklarını? Çok zor bir çocukluk yaşadın. Bırak aile sevgisini. Onun dışında da çok sıkıntılı dönemden de geçtin. İlk meşhur olduğunda da sıkıntılı dönemden de geçtin. Hatta ben de itiraf ediyorum. Gazetecilerden de dayak yedin. Ya dayak yedin derken şey anlamda, mecazi anlamda söylüyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Öbür türlü de oldun. Çok yanlışlıklar da yaptın ama onun aynı zamanda da onlar da sana, insanlar da sana çok yanlışlar. Reytinglere kurban gittin filan, bir takım şeyler yaşadın. Şimdi hayatını bütün bu yaşanmışların ardından bir olgunluk, bir ailenle yaşarken ya da bir dışarıda starlık yaşarken her şey göz önüne geliyor da ona göre filmi geriye sarıyor musun? Yoksa kaldığı yerden devam ediyorsun?
Sinan şöyle, benim evliliğimden daha ziyade çocuklarım doğduğundan sonraki hayatımla daha geçmiş hayatımın arasında uçurum var.
Hah, süper, onu öğrenmek istedim.
Çünkü yani baba olmak sorumluluk istiyor. Yani herkes baba. Yani kendine göre. Görüyoruz sosyal medyada. Allah onları kahretmesin. Yani hani Allah evlatlarıma uzun ömür versin. Evlatlarımın bir tanesinin kalbinde zarar olsa, mesela deser ki bu kalp yaşamayacak, kalbini ver. Şuradan kalkmak nasip olmasın, çıkartır veririm hemen. Tereddüt etmem yani. Öyle onlara olan sevgim, bağım. Bu anlatılır gibi değil. Onlara her zaman diyorum zaman zaman, oğlum bakın size yattığım yerleri göstereceğim. Sokaklarda şurada kalıyordum, burada kalıyordum. Aralarında ne konuşuyorlarsa o küçücük kafalarında. Zaman zaman sonra da baba gideceğiz değil mi yattığın yerlere? Ne zaman götüreceğim bizi? Oğlum biraz daha büyüyün diyorum. İşte mesela Gülhane Park'ın orada bir köprü vardır. Trenlerin gittiği.
Evet.
O köprünün altında çok kalmıştım var. Mesela orayı göstermek istiyorum onlara. O soğuklarda nasıl kalmışım, ne olmuş, başıma ne geçmiş. Yani çok, evet el bebek gül bebek büyütüyorum ama gerçekleri de öğrene öğrene gelsinler istiyorum. Benim yaptığım mesela herhangi bir hata yapmasınlar. Güvenme güzelliğine bir sivilce yeter, güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter. Tabii ki de ben onların geleceğini sağlama almışım. Keza anneleri de öyle. Çünkü benim yaşadığım hiçbir şey yaşamalarını istemiyorum. Ama görerek büyüsünler, şımarık büyüsünler istemiyorum. Her istediklerini almıyorum mesela.
Her bir şey söylüyor, onu almıyorum. Frenliyorum. Başka bir zaman hiç beklemedikleri bir anda sürpriz yapıyorum. Çünkü her şeye hemen kavuşabilirlerse bu sefer şımarık olarak büyüyecekler. 18 yaşına geldiğinde de baba araba alacak. Öyle bir dünya yok. Bize babamız araba almamış. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş zaten onların haberi olmayacak bir gelecekleri var. Zaten hayatlarını düzene koyacaklar 25 yaşından sonra. Böyle.
Bravo, süpersin ya. Bunu tam onu öğrenmek istedim. Yani geçmişte günümüzü harmanlayarak yaşadıklarında çocuklarına şey yapıyorsun. Harika.
Göstermek istiyorum onlara.
Çok iyi yapıyorsun.
Onlar da duyarlı büyüyecek işte bu sayede.
Görsen ne kadar hayvan çok seviyorlar. Çünkü bizden görüyorlar. Biz hayvanları seviyoruz. Çocuğa ne öğretirsen çocuk odur. En azından belirli bir olgunluğa erişene kadar. Çünkü yani belli bir olgunluğa eriştikten sonra sen istersen her gün hayvan dövsen bile baba sen ne yapıyorsun der.
Tabii.
İçinde merhamet varsa ve gen çok önemli. Unutmayın gen. Yani çocuğun senin genini alıyor.
Evet. Çok önemli.